Arkadaşlar iş problemlerini e, anlatayım size isterseniz. Şimdi örnek bir hikayeyle yola çıkıyoruz. Bir işçi altı saatte dört yüz seksen adet tuğla taşısın. Tamam. İkinci işçi sekiz saatte dört yüz seksen adet tuğla taşısın. Şimdi ikisi birlikte çalışacak ama yine dört yüz seksen adet tuğla taşıyacak. Bakalım bunu kaç saatte yapacak? Arkadaşlar birçok yol var ama bu yol size mantıklı gelecek mi? Bakalım. altı saatte dört yüz seksen adetse bir saatte seksen tane tuğla taşır birinci işçi. İkinci işçi arkadaşlar, bu birinci işçi. İkinci işçi dört yüz sekseni sekize bölersem saatte altmış tane taşır tuğla. Yani birlikte bir saatte yüz kırk tuğla taşır. Şimdi ben şu doğru orantıyı yapayım mı? bir saatte yüz kırk tuğla taşırsa dört yüz seksen tane tuğla için ne kadar süre geçer? İçler dışlar çarpımı x çarpı yüz kırk eşittir dört yüz seksen. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi aynı problemi gerçek sayılarla değil de kesirlerle çözeceğiz arkadaşlar. Yani bir işçi altı saatte bir iş yapsın. Yani bakın dört yüz seksen yerine bir geldi. İkinci, aynı ikinci işçi sekiz saatte dört yüz seksen değil artık bir iş yapsın. O zaman aynı problemi, yani birlikte ne kadar sürede işi bitirirleri şöyle çözelim mi? altı saatte bir iş, hani dört yüz seksen altıya bölüyordum ya, dört yüz seksenin yerine ne geldi arkadaşlar? dört yüz seksenin yerine bir geldi. bir bölü altısı. sekiz saatte bir iş, hani dört yüz sekseni sekize bölüyorduk ya, dört yüz seksenin yerine ne geldi? bir geldi. bir bölü sekiz. Ee, kıyaslama yapabiliyor muyum? Ekran alıyor mu? Ekran alıyor mu? Şurada, şurada seksen ile altmışı toplamıştım değil mi? yüz kırk bulmuştum. Burada da bir bölü altı ile bir bölü sekizi toplayacağım arkadaşlar. Heh, evet, bir önce elde ettiğimiz formül bu. Şimdi dört yüz seksenin yerine ne geldi? bir geldi. yüz kırkın yerine ne geldi artık? bir bölü altı artı bir bölü sekiz. Bu da süre. Arkadaşlar matematiğin bu yönünü seviyorum. Ee, x'ler iki tarafta da aynı olacak. Aynı çıkacak.
Buradan şu formülü yazabilirim. İşçi havuz problemleriyle alakalı. bir eşittir. Çünkü bir iş süre e, bir bölü birinci işçinin yaptığı süre artı ikinci işçinin yaptığı süre. Tabi e, burada üç tane olsa üç, dört tane olsa dört. E, arkadaşlar bir saniyenizi alıp bir saniyenizi alıp sorulara bakalım şimdi. E, tamam. Şimdi arkadaşlar e, soru seçerek e, soru seçerek gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Berkay bir işi altı saat çalışarak dört günde, Burak ise aynı işi sekiz saat çalışarak iki günde bitiriyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar toplam çalışma süresi yirmi dört saat mi oluyor? Kim? Berkay'ın. Ondan sonra e, Burak'ın ise Burak'ın ise on altı saat çalıştığını görüyoruz değil mi? Şimdi tamam. İkisi birlikte dört saat çalışırsa şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Çalışma süresini aşağıya yazıyorduk. Ya da iş bitim sürelerini aşağı yazıyorduk. Hani e, bu sefer x eşittir bir demeyeceğim. Zaten ben de dört saat çalışırsa işin ne kadarını biter diyor. Buraya dört yazmam yeterli olacak. Çünkü şu şu bir saatte yaptıkları iş oluyor arkadaşlar. Evet, yirmi dörde on altı. Ee, arkadaşlar lütfen lütfen K P S S, Ö S S, D G S bir ile yüz arasındaki sayılarla aranız iyi olsun arkadaşlar. Şimdi bu e, on altı ve yirmi dört e, arkadaşlar kaçta eşitleniyor? Bu dört ile çarpı doksan altıda eşitleniyor arkadaşlar. Evet, yukarısı dört, yukarısı altı, doksan altı ve dört. Ondan sonra evet bakın yirmi dördü dört ile çarparsam doksan altı, tekrar sadeleştirmek istediğimde o zorluğu yaşamayacağım. Burası da on olacak. Yani beş bölü on iki.
Arkadaşlar soru seçerek gideceğim demiştim. Ee, on üçüncü soruya bakalım. on üçüncü soruya bakalım. Burak bir işin bir bölü üçünü yalnız başına beş günde, Berkay ise işin yarısını yalnız başına beş günde yapıyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir bölü üç. Şurası bir bölü üç değil mi? Bu da bir bölü üç, bu da bir bölü üç. beş gün, beş gün, beş gün. Yani on beş gün. Bu Burak. Şimdi Berkay'a gelelim. O da yarısı diyor ya. Heh. Bu da beş gün, beş gün. Yani on gün. Şimdi arkadaşlar neydi? Ne yapıyorduk? Günü aşağıya yazıyorduk. Günü aşağıya yazıyorduk. Çünkü ikisi birlikte kaç günde iş yapar? Kaç günde iş yapar? Ve bir diyorduk. Ondan sonra otuzda arkadaşlar. Tamam. Şimdi nasıl devam edeceğim? Buraya sığdırmak istiyorum. Normalde aşağıya yazardım. Açtım. iki bölü otuz, üç bölü otuz. Değil mi? bir x beş bölü otuz. Şimdi arkadaşlar bu kesir sayısı otuz bölü otuz olduğunda bir gelmesi lazım değil mi? Yani ben buraya altı yazsam olurdu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar başka bir soruya geçelim. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Soru, dediğim gibi soru seçerek gideceğim. İzninizle. Şimdi ee, evet. Şu on ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Şu on ikinci soruya bakalım. Bu arada e, netlik olsun diye şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle biraz. Evet, tamam, daha iyi. on ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Birkan aynı sürede Çağla'nın yarısı kadar, Hatice'nin ise iki katı kadar iş üretiyormuş. Şimdi e, hikayede Birkan, Çağla ve Hatice var. E, Çağla'nın yarısı kadar, yani e, bu V ise bu iki V arkadaşlar. Harflendirmeyi böyle yaparız. Hızı. Hatice'nin ise iki, iki katı kadar. Ha, şimdi o zaman ben buraya V diyeyim. Bunu iki yapayım. Bunu da dört yapayım.
Kontrol edeyim arkadaşlar. Çağla'nın yarısı, Hatice'nin de iki katı. Şimdi arkadaşlar zamana geçmek istediğimde ters orantı bir, dört, iki. Yani o zaman bu dört T, bu T, bu da iki T. Ee, burası önemli. Burası önemli. Şimdi Birkan, işte Çiğdem, Hatice. Eğer biz şöyle bir şey yaz, yazsaydık arkadaşlar, ee, şunu yapacaktık, şunu yapacaktık. Çarpımları aynı olacak şekilde. Şimdi bu üçünü çarparsak altmış değil mi? O zaman burası zaman olarak on iki T olacaktı. Burası on beş T olacaktı. Burası da yirmi T olacaktı. Yani şu çarpımların hep aynı olması lazım. Bak kontrol edelim. iki kere iki dört. dört kere bir dört. dört kere bir dört. Şimdi diyor ki üçü beraber işin tamamını on altı günde bitirdiğine göre ne yapıyordum arkadaşlar? Aşağıya yazıyordum. Aşağıya yazacağım. Aşağıya yazacağım. Tamam. on altı günde iş bitiyormuş arkadaşlar. Bu da böyle. Şimdi yoluma şöyle devam edebilirim. E, hep e, bilinen yöntemle soruları çözmeyeceğiz. Şimdi ben bunu dağıtırsam, ben bunu dağıtırsam on altı bölü iki sekiz bölü t olur. on altı bölü t olur. on altıyı dörde bölün dört bölü t olur. Şimdi ne oldu? yirmi sekiz değil mi? Şöyle devam edeyim artık. bir eşittir yirmi sekiz bölü t olur. Burada bir nasıl gelir arkadaşlar? T yerine yirmi sekiz yazarak. Arkadaşlar başka bir soru, başka bir test alayım. Başka bir test alayım. Şimdi onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Aynı kapasitedeki dört usta birlikte bir işi üç saatte, altı çırak aynı işi üç saatte yapabilmektedir. Şimdi dört usta üç saatte iş bitirirse bir usta ne kadar? Doğru orantı olmaz arkadaşlar. Kişi sayısı azaldığı vakit süre artar. Yani bir usta on iki saat.
Gelelim altı çırak üç saatte yaptığı şeyi bir çırak değil mi arkadaşlar? Bir çırak on sekiz saatte yapar. Bir usta ve bir çırak birlikte bu işin beş bölü altısını kaç saatte yapar? Şimdi formülde ne diyorduk? bir diyorduk değil mi? Bu sefer bir demeyeceğiz. Bak bana bunu demiş. beş bölü altı diyeceğiz. Ee, bir bölü on iki, bir bölü on sekiz. Ne kadar süre geçerse, ne kadar süre geçerse beş bölü altı olur. Şimdi tabii ki burası üç ve iki. Şimdi e, değil mi? Aynen. Arkadaşlar üç, iki daha beş bölü otuz altı oldu. Burası beş bölü altı oldu. Arkadaşlar bunlar birbirini götürdü değil mi? Şimdi içler dışlar çarpımı yap ya da ben burada altıyı da sadeleştireyim. altıyı da sadeleştireyim. Burada koskocaman bir kaldı. Şimdi e, x'i altıya böldüğümde bir olması için x'in altı olması lazım arkadaşlar. Bakın x'in altı olması lazım. Şimdi e, derslerde de diyordum ya arkadaşlar, ben iyi anlatırsam siz de iyi dinlerseniz diye e, soruyu anlayabilirsiniz. Şimdi on üçüncü soru onunla alakalı. Şimdi Mehmet beş saat, Ali iki saat çalışınca işin beş bölü altısı bitiriyor, bitiyormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bana ne lazım? Mehmet x saat çalışınca iş bitsin. Tamam. Şimdi Ali de y saat çalışarak iş bitsin arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyordum? bir bölü x ve bir bölü y diyecektim değil mi? Yalnız Mehmet'i beş saat çalıştıracakmışım. Ali'yi de iki saat çalıştıracakmışım. Böyle olunca beş bölü yedisi bitiyormuş arkadaşlar. Şimdi kalan kısmı Mehmet tek başına on saatte bitirdiğine göre arkadaşlar şimdi e, Mehmet'e ne dedik? bir bölü x dedik. Kaç saatte? on saatte. İşi bitmesi demek iş bitimi arkadaşlar, bakın iş bitimi yedi bölü yedidir. Kaçı yapılmış? beş bölü yedisi. Yani ben buraya kaç yazacağım arkadaşlar? iki bölü yedi yazacağım. Ee, cevapları duyar gibiyim. yetmiş eşittir iki x, x eşittir otuz beş. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Ben otuz beşi geleceğim buraya yazacağım.
Şimdi dikkat edelim. bir bölü yedi, iki bölü y, beş bölü yedi. Arkadaşlar bakın, bir problemde süreyi kısaltan işlemler yapıyorum. Ee, anlamadığınız yerlerde bana geri dönebilirsiniz. Ve bu arada ve bu arada e, bu soruları tekrar etmenizi tavsiye ederim. Başka soru çözmenize e, gerek yok. Sadece bu sorularla hazırlanmanız yeterli. Şimdi beş bölü yediden bir bölü yedi çıkardık. dört bölü yedi arkadaşlar. Tamam. İçler dışlar çarpımı yaparsam on dört eşittir dört y. on dördü dörde bölmem neyi verdirir arkadaşlar? üç buçuk.